Manchester City'nin P S G'yi UEFA Şampiyonlar Ligi'nin dışına itmesi Türk kulüplerinin işine geldi. Yarı finalde P S G'nin ardından Chelsea'de havlu atarsa Süper Lig'de iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunun şampiyonu önümüzdeki sezon Avrupa'nın bir numaralı futbol organizasyonuna ön elemeden oynamadan katılabilir.
UEFA
Şampiyonlar Ligi'nde Pep Guardiola'nın Manchester City'si, ilk maçta iki bir yendiği Mauricio Pochettino'lu P S G'yi İngiltere'de de iki sıfır avladı, dev rakibini kupanın dışına itti. Bu karşılaşma Türk futbol severleri de yakından ilgilendiriyordu. Fransız devinin Avrupa defterini kapatması Türk kulüplerini ve futbol severlerini sevindirdi. Avrupa kupalarında istenen sonuçların alınamamasının ardından on üçüncü sıraya gerileyen Türkiye, P S G'nin finale yükselmesi ve olası kupa galibiyetinde Şampiyonlar Ligi'nden büyük darbe yiyecekti. Fransa Lig bir'de ikinci sırada bulunan P S G'nin, altındaki Monaco'ya geçilerek sezonu üçüncü tamamlaması ve aynı zamanda Şampiyonlar Ligi şampiyonu olması durumunda işler karışacaktı.
Şimdi göz
Gözler Chelsea'de. yirmi dokuz Mayıs'ta İstanbul'un ev sahipliğindeki dev final öncesi son finalist, çarşamba gecesi belli olacak. İspanya'da bir bir berabere kalan Chelsea ile Real Madrid, bu kez kozlarını İngiltere'de paylaşacak. Şampiyonlar Ligi yarı finalindeki Chelsea, mutlu sona ulaşır ve Premier Lig'i de ilk dört sırada tamamlayamazsa, bu sezonun Türkiye Süper Lig şampiyonu Devler Ligi'nde ön eleme oynamak zorunda kalacak.
P S G'nin
Ardından Chelsea'de Şampiyonlar Ligi'ne veda ederse iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu Süper Lig şampiyonu Devler Ligi gruplarına direkt katılım sağlayabilir. Süper Lig şampiyonu nasıl direkt gruplara kalır? Sıralamada ilk onda yer alamadığımız için Süper Lig'i şampiyon tamamlayan takımın doğrudan katılımı, Devler Ligi'nde bu sezonu şampiyon bitirecek takımın aynı zamanda kendi liginde bu turnuvaya katılma hakkını elde etmesiyle mümkün olacak.